Ehl-i sünnetin Mehdi anlayışı, Mehdi algısı nedir, nasıldır? Fizik özelliklerini de Efendimiz açık bir şekilde sıralamış. İşte alnı açık olacak diyor. Burnu ince ve kemerli olacak. Bünyesi zayıf olacak diyor. Medine'de olacak. Oradan Mekke'ye gidecek. Mekke'de onun etrafında insanlar toplanacak. Ona Mehdi olduğunu söyleyecekler. Kabul etmeyecek. Zorla biat edecekler. Gönüllü gönülsüz sonunda ikna edecekler. Kabul edecek. Sonra Müslümanların ümmeti Muhammed'in başına geçecek. Onlara hem önderlik hem imamlık yapacak. O hengamda İsa Aleyhisselam yeryüzüne inecek. İsa Aleyhisselam'a yardım edecek. İsa Aleyhisselam onun arkasında namaz kılacak. Yahudi ve Hristiyanlarla yapılacak savaşta ve Deccal'in öldürülmesinde İsa Aleyhisselam'a yardım edecek. Ondan sonra 7 sene Müslümanların, ümmeti Muhammed'in başında onlara liderlik, önderlik edecek. O 7 sene içerisinde yeryüzünde son derece büyük bir bereket, bolluk, barış ortamı hakim olacak. 7 senenin sonunda Mehdi her canlı gibi ölümü tadacak ve ahirete göçecek. Bu konuyla ilgili eser yazan alimlerin dikkatimizi çektiği bir nokta var. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru diyorlar, kıyametin büyük alametlerinin ilkidir. Ondan sonra diğer büyük alametler gelecek. İşte İsa Aleyhisselam'ın nuzulü, Deccal'ın hurucu, Yecüc Mecüc. Onu takiben Müslümanların yeryüzündeki hakimiyetinden sonra yeryüzünde Allah diyecek kimse kalmayacak. Sonra güneşin batıdan doğuşu vesaire. Ama büyük alametler Mehdi'nin zuhuruyla birlikte olacak. Şimdi Mehdi adı anıldığında hemen arkasından bir tamlama da geliyor. Mehdi Muntazar, beklenen Mehdi tarzında. Bu ifadeyi kullanmak doğru değil. Bizim Mehdi inancımız, bizim kabul ettiğimiz rivayetlerin bize anlattığı Mehdi, beklenen Mehdi değil. Mehdi Muntazar terkibi Şia'ya ait bir terkip. Şia'da bir beklenen kişi inancı başından beri hep var. Şia'nın bütün kollarında var. Mutedil olanlarında da var, gulat olanlarında da var. Hepsinde bir gitti geri gelecek kişi inancı var. Bu Abdullah İbni Sebe'den bu yana hep böyle olmuş. Abdullah İbni Sebe, Hazreti Ali radıyallahu anh vefat ettikten sonra, şehit edildikten sonra o ölmedi demiş. O göğe çekildi, bulutların üzerinde sizi takip ediyor. Rec'at görüşü diyoruz buna. Bu Şia'daki geri gelecek inancının kaynağı Abdullah bin Sebe'dir. Geri gelecek kişi inancı Şia dediğimiz fırkaya ait bir inançtır ve ilk defa Abdullah bin Sebe tarafından ortaya atılmıştır. Hazreti Ali'den sonraki her bir Ehl-i Beyt ulusunun vefatının ardından bu inanç Tekrar dile getirilmiş. Bu defa o ölen kimse onun hakkında tekrar dile getirilmiş. Buradan bir fırka zuhur etmiş. Sonra başka birinin etrafında toplanmışlar. O da ölmüş veya öldürülmüş. Buradan başka bir fırka zuhur etmiş. Ölmedi, geri gelecek gibi. Bütün fırkalarında var bu Şia'nın. Bu inanç gele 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 tarih içerisinde çeşitli inançlar, hareketler vesaire şeklinde devine devine Hasan el-Askeri dönemine kadar gelmiş. Hasan el-Askeri döneminde onun bir oğlu olduğuna dair rivayetler var. Bir kısım rivayetler diyorlar ki evet, onun bir oğlu oldu, adı Muhammed'di. Fakat 3 yaşında veya 5 yaşında öldü. Bir kısım rivayetler diyor ki onun esasen hiç oğlu olmadı, hiç çocuğu olmadı. Oğlu oldu öldü şeklindeki şaiaları tahkik etmek amacıyla tahkikat yapıldı. Fakat bu tahkikat neticesinde onun böyle bir varisinin olmadığı kesinleşti. Dolayısıyla Hasan el-Askeri'nin mirası kardeşine verildi. Başka mirasçısı yoktu diyorlar. Şia'nın 12. İmam Mehdi Muntazar tasavvurunun, inancının Ehli sünnetteki sahih rivayetler kaynaklı Mehdi tasavvurundan, inancından ayrıldığı en önemli nokta budur. Onlar diyorlar ki Mehdi dünyaya geldi, 5 yaşına kadar aramızda yaşadı, ondan sonra gaybete çekildi. Bir gün gelecek, tekrar geri gelecek, Ehli Beyt'in intikamını alacak ve onun için Mehdi'den bahsettikleri her ortamda biz nasıl Efendimiz'den bahsettiğimizde sallallahu aleyhi ve sellem diyoruz. Onlar da Mehdi'den bahsettiklerinde accelallahu ferecehu diyorlar. Allah onun çıkışını, geri gelişini tacil etsin, öne alsın, bir an evvel çıksın gelsin anlamında bir dua cümlesi bu. Accelallahu ferecehu diyorlar her seferinde. Biz diyoruz ki Mehdi ilgili rivayetlerden kaynaklı olarak diyoruz ki Mehdi geldiğinde ümmet içi bir savaş yönetmeyecek. Böyle bir intikam gibi bir misyonu olmayacak. Ümmetle zaten savaş halinde olan Yahudi Hristiyan ittifakında ümmetin başına geçecek. Yahudi Hristiyan tasallutundan ümmeti İsa Aleyhisselam'la beraber kurtaracak. Şia diyor ki hayır, o geldiğinde Ehl-i Beyt düşmanlarından Ehl-i Beyt'in mazlumlarının intikamlarını alacak. Ehl-i Beyt'in gasp edilmiş haklarını onlara iade edecek. Ve tabi ölmedi, gaybete çekildi, geri gelecek. Tarihte bu ölmedi, geri gelecek inancı dolayısıyla yaşanmış anekdotlara rastlıyoruz. Öyle Şiilerden bahsediyor ki tarihler, adam her gün yüksekçe bir dağın, ikamet ettiği yerde bulunan yüksekçe bir dağın tepesine çıkar, oradan Mehdi'nin gelişini beklermiş. Ha geldi, ha gelecek, ha bugün, ha yarın. Öyle kuvvetli bir telkin ki bu. Ha geldi, ha gelecek, adam ömrünün sonuna kadar orada Mehdi beklemekle, Mehdi gözlemekle meşgul olmuş.